Seçimler bayağı bir sıkıntılı biliyorsunuz. Hem odayı yoruyor hem bütçe olarak odayı yoruyor. Çünkü biz iki bin on dört yılından bugüne kadar hiçbir zaman vermiş olduğumuz hiçbir sözün arkasında durmamazlık yapmadık ve yapmayacağız inşallah. Seçim tabii ki insanlar, üyelerimizin kendi tercihi. Demek ki biz insanlara, üyelerimize bir şeyler vermişiz ki karşılığını aldık. Mutlaka ki bundan sonra da durmayacağız. Elimizin, gücümüzün yettiği kadar esnaf için ne yapabiliriz? Esnaf için olan bütün sıkıntıları nasıl giderebiliriz? Bundan dolayı da ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte elimizin ve gücümüzün yettiği kadar esnaflarımızın yanında durmaya devam edeceğiz. İnsanlar, esnaflarımızın bize tercihleri, çünkü esnaflar inan ki şunu, her şeyi çok iyi biliyorlar. Çünkü insanlar artık kimin odaya faydalı olup kimin odaya faydalı olmayacağını daha iyi tahmin edebiliyorlar. Çünkü biz yeni aday değiliz. İki dönemdir ve bu bizim üçüncü dönemimiz. Her dönemde aday olan arkadaşlarımızdan bayağı bir oy farkımız olmuştur. Yani çünkü gerçekten bu odada içeriye girip hiçbir esnafım, hiçbir arkadaşım, hiçbir kardeşim ben odaya gittim de işte mevcut olan oda başkanı benden ilgilenmedi. Ve hatta mevcut olan oda başkanı bizim herhangi bir sorunumuzu çözmedi diyemez. Çünkü ben öyle bir yapıya sahip değilim. Artı ben gücümün yettiği kadar esnaf ziyaretlerine çıkarım. Gücümün yettiği kadar burada hangi üyem, çocuk, çırak, kalfa, usta hiç fark etmez. Kim girerse girsin önden kalkarım. Onlara bir değer veririm. Çünkü bu odada biz kalıcı değiliz. Biz geçiciyiz ama onlar gerçek sahipleri, üyelerdir. Ondan dolayı çok teşekkür ederim. Üyelerimden Allah razı olsun. İnşallah onlara layık olmaya çalışırız. İnşallah onların dert ve sıkıntılarını daha rahat çözebiliriz. Ve ben de esnafıma gerçekten teşekkür ediyorum. Seçim sürecinde ben hep hay ederim ki o zaman da ifade etmiştim. Hiçbir zaman seçim malzemesi olarak da vereceğim vaatleri, yapacağım işleri hiçbir zaman konuşmadım. Ama seçimden sonra bu sadece Elazığ değil, Türkiye genelinde büyük bir sıkıntı. Bu gelinlik salonlarıyla kuaförler, işte fotoğrafçılar, araba süsleme vesaire gibi işlemler gerçekten bizi çok rahatsız ediyor. Ve ben bu konuda ilimizin milletvekilleri, işte Sayın Belediye Başkanımız, il başkanımız, gereken bütün bürokrasi olan büyüklerimizden biz bunu bizzat kendi şikayet olarak dile getirdik. Sayın Vekilim, işte Sayın Belediye Başkanım, bu, bu konularda biz rahatsızız. Ki şu anda da aldığım bilgiye, bilgiye göre zabıta müdürümüz, tabii ki belediye başkanımızın bilgisi doğrultusunda gelinlik salonlarının içinde kuaför olanların hepsine de takip gönderdiler.
Çünkü <coughs> ruhsat işgali güzel bir şey değil. Atıyorum ruhsatta ne yazıyor? Gelinlik. Ama bu gelinlik salonun içinde kuaför olması olan bütün esnaflarımızı gerçekten rahatsız ediyor. Ve artı bu toplantı sebebimiz şöyleydi. Biz bütün meslektaşlarımız isterdim ki o salonda çok çok dolu bir şekilde dolmuş olmuş olsaylardı biz de projemizi gerçekten hazırlamıştık. Ben de her zaman ifade ediyorum. O esnaflarımız o gün o odada olmuş olsalardı şuna inanın ki Elazığ Türkiye'nin gündemine oturacak projelerimiz vardı. Çünkü ben Elazığ'da bütün düğün salonlarıyla tek tek görüştüm. Allah razı olsun, hiçbiri de bizi geri çevirmedi. Çünkü derdimizi anlattık. Biz esnafımıza gelin başı bedava yapın değil. Biz bunlarla resmen savaş ve bir mücadeleye girecektik. Esnafımız orada olmuş olsaydı inan ki farklı şeyler olacaktı. Çünkü biz esnafımızın yanında durmaya devam edeceğiz. İnşallah durduk mu? Hayır, durmadık. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta yönetim kurulu toplantım olacak. O yönetim kurulu toplantısına da üyeme mesaj atacağım. Gelinlik konusunda rahatsız olan üyelerimiz lütfen odaya müracaat etsinler. Biz de müracaat eden bütün esnafımızın listelerini bütün düğün salonuna dağıtacağız. Ve düğün salonları sağ olsunlar maddi olarak da bize destek verecekler. <coughs> Yani biz <coughs> bedava yapmayacağız. Bizim şurada niyetimiz şu. Yani bir genç kız kardeşimiz evleneceği, mutlu olacağı bir gün zoraki, çünkü bedava herkese hoş geliyor kardeş. Kimse kusura bakmasın. Bedava deyince insanlar bedava zannediyor. Bence hiç bedavası da yok bu işin. Kimse kusura bakmasın. Gidip de ben kuaförden, işte gelinlikten bedava çıktım diyen bir tane vatandaş varsa lütfen kapımız, odamız açık gelip desin ki siz yanlış konuşuyorsunuz. Biz gittik hiçbir ücret ödemedik desinler, eyvallah. Ama şurada gelinliği altı yedi bin liraya sekiz bin liraya satarlar. Bak altı yedi bin sekiz bin liraya gelinliği satarlar ve bizim meslek de onun içinde. Burada kendi gelinlik salonları olanlar, onlara hiçbir şey demiyorum. Çünkü gelinlik satıyor, zaten parasını oradan takviyeyle alıyorlar. Ama normalde anlaşmış oldukları kuaförlere bedava gönderiyorum lafına ben çok inanmam. Biz de kendi aramızda bir e, problem nasıl çözebiliriz, bunu nasıl üstüne gidebiliriz diye Elazığ'da bana kayıtlı olan üç yüz elli tane bayan kuaförün iki yüz ellisi benim yanımda durmuş olsa ben Elazığ'da gelinlikçilerin hiçbiri kuaför bizden bedava diyemez. Çünkü biz sanatkarız. Biz kendi işimizi kendimiz yapıyoruz ve sağ olsun düğün salonu sahibi olan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Onlar da bize bir bütçe ayırdılar. Kardeşim madem ki bu kadar esnaf sıkıntılıysa, madem bu kadar esnaf dertliyse biz de sizin yanınızda durmaya karar verdik. Yani söz verdiler.
Biz inşallah en kısa süreçte esnafımıza mesaj atacağız. Sizin aracınızla da inşallah izler ve duyarlar. Mesajımıza duyarlı olsunlar. Yapacakları tek bir iş, Elazığ Berberler ve Kuaförler Odası'na gelip isim, soyisim, dükkan ismini yazdıracaklar. Biz onu bütün düğün salonuna dağıtacağız. Düğün salonu tutmaya gidene diyecekler ki kuaförünüz bizden. Ama istediğin kuaför bizden. Yani zoraki A, B, C değil. Elazığ'da bizim anlaşmış olduğumuz ve hatta bize destek veren hangi kuaförü tercih ederse o şekilde inşallah bir çalışmamız olacak.